Orada Asmo oradan bir sürpriz çıkış yapar mı? Asmo evet şimdi yaptı o sürpriz çıkışı, rakibini vurmayı başardı. Kronos son kalan oyuncu. Kronos bir headshot orada ama Asmo yakalanıyor Asmo. Rakibini mağlup ediyor. Zero Mercy on altı on altılık bir skor.
Kırmızı takım.
İlerliyor oradan. Güzel bomba bıraktı oraya. Khal Drogo. Laymate'i vurmayı başardı. Lavoiser Barat'ta. Lavoiser de düşecektir. Lavoiser'e de çok iyi vuruş. Khal Drogo! Çok iyi üç skor. dört gelecek mi Khal Drogo? Şov yapıyor şu anda. Şov. Duba. yetmiş yedi tehlikeli bir silah. Dualinde mermi de var. Şakası yok. J V orada. J V vurabilecek mi? Şimdi karşı karşıyalar. J V vuruyor. Deeper, Deeper, Deeper. Rakiplerini paramparça ediyor orada.
Mavi takım kazandı.
Demon Kick'ten bir skor. Demon Kick'ten bir skor daha. Rakiplerini tekmelemeye devam ediyor Demon Kick. İki skor birden aldı. Devamı gelecek mi? Şimdi V R'li yeri güzel. Oradan çık çıkmayabilirdi ama iki oyuncu da bağlantıdan atladı.
Bomba kuruldu.
Şu anda yerini değiştirmesi lazım. Kötü bir bomba yedi Demon Kick. Orada Demon Kick üçüncü oyuncuyu da vurmayı başardı. Deeper'ı düşürdü. Liberian tek kaldı. Demon Kick'in üstüne yavaş adımlarla gidiyor. Liberian şimdi Demon Kick onu duydu. Demon Kick dördüncü oyuncu da vurdu. Demon Kick. Tak tak tak. A B arasına güzel bomba oradan. Roadrunners Frantic'i yakaladı. Çok güzel girdi Plante Revenant. Harika bir ikili oyun gördük orada Roadrunners'dan. Bir skor daha geldi. Laymate üstten atlamış.
Bomba kuruldu.
İki kişiyi vurmuş. Üçüncüyü de vurdu. Dördüncüyü de vurabilecek mi? Dördüncüyü de vurdu. Laymate. Her hafta bize böyle bir hareket izletmek zorunda mısın be çocuk?
Bomba imha edildi.
Helal olsun Laymate. Destan yazdı destan.
Görev.